Kesinlikle bunu yapan bir kere Türk polisi değil. Orada bir takım kişiler tabii ki darp olayını yapıyorlar. 40 civarında kamera görüntüsü topladı arkadaşlar, bunu savcılığa götürdüler. Şu anda adli bir şey aşaması. Savcılık izliyor. Bu süreç daha devam ediyor hala. Yani o manada o kişilerin kim olduğuna dair bir tespit şu ana kadar yapılamadı. Bir takım gruplar işi provoke etmeye çalıştılar. Hatta yani aldığımız duyumlara göre yani kendi arkadaşlarına bile zarar verip bunu işte polis yaptı, işte süsüne büründürmeye çalışan gruplar oldu. Yani bu tür durumlar varken farklı bir görüntü yaratmaya hiç gerek yok. Şimdi bir kere şunu net ortaya koyalım. Bu münferit olmuş bir hadise. Yani burada o anda Eskişehir'in başka sokaklarında, başka caddelerinde buna benzer bu tarz şeye maruz kalan insanlar yok. Yani o anda orada bir şekilde gelişmiş, bir sivil şahıslar tarafından böyle bir eylem yapılmış ve bu gencimiz maalesef ona denk gelmiş ve daha sonrasında gelişen travma neticesinde de yani işte hastane süreçleri var. O aşamada bir takım ailesinin şeyleri var, şikayetleri var.
O hastane süreçleri de üzücü.
Bunlar zaten gereği yapılıyor zaten.
O da
Onlar